Buruk Cumhuriyet'teki iki katlı evimizin üst katında kalıyorduk. Altı da mağazaydı. Gece deprem başladığında ilk hisseden kişi bendim. İlk o hafif anında hisseden kişi bendim. Direkt eşimi dürttüm. Hayatım deprem oluyor dedim. O direkt yataktan zıpladı. O zıplayınca otomatikman ben de zıpladım. Çünkü arkasında böyle büyük bir deprem beklemiyordum açıkçası. Eşim direkt gitti çocukları aldı. Onun arkasından ben koştum. Eşim bizi hepimizi beraber bir şekilde indirdi. Bizim otobüsümüz vardı. Otobüsümüzün içerisinde çünkü yağmur da yağıyordu, hava da soğuktu. Otobüsün içine girdik. İkinci arkasında hemen artçı deprem oldu. Eşim birinin şaka yaptığını düşündü. Ya kim şaka yapıyor falan diye bağırdı. Ben dedim ki hayatım şaka değil, artçı deprem oluyor dedim. İkincisinde de otobüsün içinde yakalandık artçı depremine. Bir hafta otomobilimizin içinde kaldık. Dedik ne yapalım ne yapalım, eve giremiyoruz çünkü çok korkuyoruz, çatlakları gördük. Çok korkunca da dedik yani şey yapalım, hiç olmazsa hani o kadar vefat eden insanlar var, çalışmalar devam ediyor. Hani Kızılay'dan, AFAD'dan yardım istemek yerine kendi imkanlarımızla bir çadır kendimize yaptık. Ondan sonra da çadırın içerisinde 3,5 ay kaldık. Annem, ben, iki çocuğum, eşim, abim olmak üzere. Semt olarak zaten benim mahalleme yakın burası. Burası Sarıçam Göztepe. Yakın ilk şey dediler, hani evet çalışmalar başladı, binalar çıkmaya başladı falan dediler. Biz direkt ara sıra böyle gelip arabamızla tabii şantiye alanına girmeden uzaktan da olsa çalışmaları takip ettik. Sürekli binalar çıkmaya devam etti. Hızlı bir şekilde çıktı. Gelip gelip kontrol ediyorduk. Bir sene boyunca kirada kaldık. Ondan sonra eşyalarımı buraya getirdim. Evimize taşındık. Geldik Ağustos'un 17'sinden beri de burada oturuyoruz.
Nasıl buldunuz peki evi? Neler?
Mükemmel. Yani gerçekten mükemmel. Benim evim daha büyüktü normalde. Yıkılan evim daha büyüktü. Ama düzensizdi. Odaları falan düzensizdi. Çok küçüktü. Koridoru çok genişti falan. Ama buraya geldim. Ev aşırı düzenli. Tek koridor. Bütün her yer güzel bir şekilde ayrılmış. Salonun büyüklüğüne bayıldım. Çok beğendim ben. Ya ben bu kadarını beklemiyordum açıkçası. 3+1 asla beklemiyordum. Hani 2+1 olur falan gibisinden düşündük. Ona göre aslında aklımızda planlar falan kurduk. Eve geldik baktık, ev bize yeterince büyük geldi. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bu projenin başından sonuna kadar, fikir edeninden tuğlasını koyana kadar herkesten Allah razı olsun.